Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir sistemle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ve bugünkü sistemimizin adı otomatik pişmiş tavuk arkadaşlar. İlk öncelikle böyle chest'imizi koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hunilerimizi iki tane böyle birbirine bağlıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Herhangi bir blok alıp arkadaşlar 3 tane buraya, sonra bir 3 tane daha, yani böyle. Ondan sonra buraları da arkadaşlar aynı bu şekilde. Şimdi bu taraf birazcık değişik. Buraya bir tane koyuyoruz. Bir tane boş bırakıyoruz. Bir tane daha koyuyoruz. Hemen buraya bir dakika. Şimdi şalter alıyoruz arkadaşlar. Şalterimizi hemen alalım. Ve şalteri buraya koyuyoruz. Buraya da hemen şu ikisi de lazım olacak. Bundan koyuyoruz arkadaşlar. Bakalım adı neymiş. Ben Almanca kullanıyorum arkadaşlar. İngilizcesini bilmiyorum. Kusura bakmayın. Buraya bu 3 tane olandan sonra bundan ve hemen bunun bu yanına bundan. Sonra buralara hep redstone arkadaşlar. Ondan sonra hop hemen bloğumuzu alıyoruz. Böyle bir kat çıkıyoruz arkadaşlar. Hop pardon, şunu kır. Ondan sonra arkadaşlar hop şöyle şu redstone'ların üstüne de bir kat çıkıyoruz arkadaşlar. Hop. Şimdi şöyle buraları da çıkalım arkadaşlar. Aynen. Sonra buraya bir tane de buraya. Ve bir dakika. Şuna, şu yarım bloklar var ya arkadaşlar. Onlardan da almamız gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın ama. Yani bu en önemlisi. Bir tane bundan buraya koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunun üstüne bir kat daha çıkıyor. Oy pardon. Bunun üstüne bir kat daha çıkıyoruz. Hop. Aynen. Bu arada arkadaşlar ben de bazenleri unutuyorum. Daha yeni öğrendim sistemi. Ezberlemeye çalışıyordum yani. Tam olarak bilmiyorum şu anda sistemi. Yani kusura bakmayın. Hemen şunu bir kıralım. Hunimizi alıyoruz arkadaşlar elimize. Hop. Bu dispenser vardı ya, onun üstüne basıyoruz. Hop böyle 3 tane. Sonra buraya bu bloğumuzu geriye koyalım. Aynen. Bu taraftakinin içine su arkadaşlar. Bu taraftakine de lav. Hop pardon. Ondan sonra bunun üstüne bir blok daha çıkıyoruz arkadaşlar. Hop hemen şöyle hızlı bir şekilde. Sonra halı alıyoruz arkadaşlar. O değil de ne kadar arkadaşlar dedim ya. Hop hop hop.
Sonra ne yapıyoruz? Buraya bir tane koyuyoruz. Bir tane boş bırakıyoruz. Bir tane koyuyoruz. Bir tane daha koyuyoruz. Ve elimize cam alıyoruz. Camlarımızı buraya, şuradan bir de şöyle. Bu cam olduğu için açılacak arkadaşlar bu chest. Yani ondan merak etmeyin yani onu. Hop, ondan sonra şimdi tabela. Hatta bir tane düğme alalım arkadaşlar. Ve tabela. Burada. Tam şuraya arkadaşlar şu şalterden bir tane blok bırakıp düğme koyuyorsunuz. Onun yanına da düğme koyuyorsunuz. Şu bıraktığımız boşluğa yumurta böyle. Hemen şu çizgiyi de çekelim. Hop. Buraya da tavuk. Aynen. Buraya pişmiş. Buraya da çiğ. Evet. Hop. Hemen şöyle üstünü de kapatalım arkadaşlar. Şu kenarlardan da bir kere gelirseniz. Bu arada arkadaşlar ben bu bloğu kullandığım için sizin de bunu kullanmanıza gerek yok. İstediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Yani ondan merak etmeyin, sıkıntı olmaz. Hop. Hadi. Hop hadi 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 hadi. Hop. Hadi ya. Şimdi ben bu sarı blok kullanmamın nedeni arkadaşlar sonradan bu kırmızıyla böyle bir şey yapabilmek. Hop bir dakika, hatta hemen siz de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bir şehir falan yapıyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Ama şuradan bir yerden delik açmamız lazım. Bir dakika, burayı sınır. Aynen tam buradan delik açmamız lazım arkadaşlar. Hop hatta burayı da bu ne lan? Yapamayacağız galiba. Neyse böyle açık kalsın. Şimdi arkadaşlar buraya yumurtalarımızı koyuyoruz. Hop böyle tavuk yumurtaları var ya, onları koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu atmaya başladı. Bir tane çıktı hatta. Bu şimdi yavru arkadaşlar. Eğer pişmiş istiyorsanız buna basıyorsunuz arkadaşlar. O düşmüyor. Bu büyüyünce kafası oraya çarpıp ölüyor. Etleri de bu chest'e geliyor arkadaşlar.
Eğer ama pişmiş değil de çiğ istiyorsanız o zaman bunu açıyorsunuz. O zaman da böyle boğularak ölüyor. Yani hop, şimdi bunu da kapatalım. Arkadaşlar bunun mantığını tam olarak anlayamadım ben. Ama yukarıda olursa yumurta veriyor, aşağıda olursa da tavuk veriyor. Biz hemen onu tavuğa ve pişmiş yapalım. Hop, hatta birazcık daha yumurta koyalım arkadaşlar biz buna. Ses duyuyordursunuz zaten siz de. Nasıl attığını. Bunlar da bir türlü büyüyemedi ha. Bakalım. İşte arkadaşlar öyle ya. Neyse. Ben onu tam olarak göstertmeyeyim. Uzun sürüyor onların büyümesi. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.